Selamun aleyküm. Damla'nın Kokoş Atölyesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kulp değiştirmeyi göstermek istiyorum. Var olan kulplarımızı nasıl yenileyebiliriz? Benim şu şekilde bir T V ünitem mevcut. Kulpları gri. Ben bu kulpları yenilemek istiyorum. Toplam üç adet mevcut. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunun için gerekli olan malzemelerimi söylemem gerekirse mezura, tornavida, e, gördüğünüz vidalar kulpların vidaları ve bir tane kulp, bir tane de sprey boya. Kulplarım burada. Bakın şu şekilde. Yine gri kenarları T V ünitemin o gri yerleriyle uyumlu olması açısından gri seçtim, ortasını çiçekli seçtim. Daha şık durması açısından. Ve sprey boyaya ihtiyacım var. Sprey boyanı, boyayı sıkma sebebim şu. Bu ortadaki desenler zaman içerisinde tuttukça, işte bunun kulpları sildikçe e, renklerinde çıkma oluyor. Bunu engellemek için sprey boyayla sabitleyeceğim. Bu arada parlatıcı oje de sürebilirsiniz. Fakat sprey boya da çok etkili. Ben bunun için sprey boya kullanmak istiyorum. Şimdi yapımına geçebiliriz. Sprey boyamızı bu şekilde sallıyoruz. Şöyle biraz sallayalım. Daha sonra bir dakika kapağını açalım ve kulplarımızı alalım. Şu şekilde uzak tutuyorum ve sprey boyamı şöyle şu alana sabitleyeceğim. Hatta şu gri metallere de yapabiliriz. Ee, sonuçta bunlarda da bir renk aşınması olabiliyor zaman içerisinde. Sıktım. Şu şekilde sabit katıyorum yere ve kurumasını bekleyeceğim. Aynı şekilde bunları da boyuyorum. Elimiz de e, sprey oluyor. Eldiven takabiliriz ama ben hemen yıkayacağım ellerimi. Son günlerde mobilyaları bu şekilde kulplarını değiştirerek yeniliyorlar. Çok da güzel oluyor. Şimdi ben sprey boyamı sıktım ve kulplarımı bu, e, kurumaya bırakıyorum. O sırada da ellerimi yıkayacağım. Şu şekilde göstereyim. Sprey vernik parlak yazıyor. No'su da bu şekilde. R I C marka. Ee, Çok güzel, her şeyde kullanılabiliyor. Sabitliyor en azından. Sprey sıkma amacımız zaten boyanın, e, desenlerinin, yani bunların boyasının desenlerinin çıkmasını engellemek. Ellerimi yıkadım, geldim ve kurumasını bekliyorum. Son günlerde mobilyalar, e, eğer ki renklerini beğenmiyorlarsa insanlar mobilyalarının, mobilyalarını boyuyorlar. Daha sonra mobilyalarına uygun kulplar alıp takıyorlar. Benim mobilyam çok güzel zaten. Beğeniyorum. Beyaz istediğim gibi. Sadece kulplarını biraz sevmiyordum. Yani daha çok çiçekli böcekli olmasını istiyorum dekorasyonuma da uyması için. O yüzden kulp getirttim internetten. Bu kulpları da nerede bulabilirsiniz? Her sitede var, büyük sitelerde de var. Ben büyük bir siteden sipariş verdim. İndirim günleri vardı. üç adet sipariş verdim ve geldi. Çok güzeller, çok da uygun. Uygun fiyata mobilyalarımızı yenileyebiliyoruz. Ee, şu şekilde kurumalarını bekliyorum. Spreyinizin markasına göre, e, boyama, bo-, kuruma süreleri değişebiliyor. Bu arada bunlar, e, kulplarda ölçü nasıl bulunuyor onu da göstereceğim. Onu da hatta şimdi gösterebilirim. Şu şekilde göstereyim sizlere. Bakın. Şimdi değiştirmek istediğiniz kulbunuz. Şimdi bu kulp. Ee, bu kulbunuzu alıyorsunuz. Aradaki mesafeyi ölçüyorsunuz şu şekilde. Burada mezuranızı tutuyorsunuz ve şu şekilde ölçüyorsunuz. Tam dokuz buçuğa denk geliyor. Bakın, e, kulbunuzu aldınız. Bakın değiştirmek istediğiniz kulp bu. Bunun içini açıyorsunuz. Şu iki çivi, bakın şu iki çivi arasındaki mesafeyi mezurayı şöyle katıyorsunuz ve ikisi arasındaki uzaklığı ölçüyorsunuz. Benim tam dokuz buçuğa denk geliyor ortalama. Hatta şöyle katarsam tam net anlaşılır. Ortalama dokuz buçuk santime denk geliyor. Yani alacağınız kulbun da mesafesini, e, ölçebilirsiniz. Tam dokuz buçuğa denk gelecek bu ara. Yani sizin kaç santimse ona denk gelmesi gerekiyor. Şurada var mesela.
Şuradaki kulbu gösterebilirim. Hemen hemen aynı zaten bu ölçüler. Tam bakın dokuz buçuk şöyle görünmüyor tam ama aradaki mesafe dokuz buçuğa denk geliyor içten ölçünce. Ölçüyü bu şekilde buluyoruz. Şimdi bunu değiştirirken burada öncelikle size şöyle göstereyim. Vidalarını sökmeniz gerekiyor tornavidayla. Ölçümü gösterdikten sonra yani iki vida arasında şuradaki şu iki vida arasındaki ölçümü alıyorsunuz ve e, kulp satan kişiye diyorsunuz mesela dokuz buçuk santim diyorsunuz. O da size uygun kulbu veriyor. Bakın şu şekilde vidaları çıkartıyoruz. Tornavida yardımı ile. Şimdiden çıkaralım ve hazır edelim. Bakın bunu da çıkardım. Hazır ediyorum. Bu şekilde zaten hemen çıkıyor. Çıkardık ve hazır ettik. Bakın diğer kulbumuz bu. Bu vidaları bile kullanabilirim. Zaten bana kulpta gelen vidalarda bu aynı yani. Değişen bir şey yok. Bunları kullanabilirim. Şimdi bunların montesini yapacağız. Kulplarıma bir bakıyorum kurudu mu diye. Henüz kurumamış. Biraz daha kurumalarını bekleyeceğim ben. Şöyle göstermek istiyorum. Ben iki kulbu taktım. Şimdi diğer kulbu da sizlerle takacağım. Şimdi bakın şöyle göstereyim bir dakika. Şimdi vidalarımız buydu. Hatta ben eski vidaları kullanmış oldum. Şöyle e, şu şekilde pardon. Arkadan şöyle vidalarımızı yerleştiriyoruz. Bakın. Aynı yerine yerleştirdim. Daha sonra kulbumu alıyorum. Bakın. Kulbun çiçekli kısmı şu tarafta. Onu da ihmal etmiyorum. Bakıyorum her ikisinde de orada. Burada da bu şekilde. Demek ki şöyle katmam gerekiyor. Buna da bakıyorum. Şimdi bakın kulbun noktalarından, boşluk noktalarından şöyle vidaya yerleştiriyorum. Daha sonra yani yerleştirdiğim kısım şu şekilde. Bakın tutuyorum. Tornavidamı aldım. Bir elimle de böyle destek verdim ve klasik rutin şöyle de bakıyorum. Vidalama yöntemine geçiyoruz. Bakın şu an oturtturdum ve Çeviriyorum. Aynı şekilde bakın şurayı da oturtturdum ve burayı da vidalıyorum. Bakın. Yapmamız gereken tek şey bu. Ölçünüzü dediğim gibi alırsanız ona uygun kulbu bulacaksınız ve e, şu vidalardan ilk kulbunuzu çıkarıp yeni kulbunuzu takıyorsunuz. Şöyle de sıkın. Ben şöyle tam sıkıyorum. Bakın aldım ve <clears throat> tam sıktım. Şöyle göstereyim. Kulbumuzu taktık, başardık. Şimdi baştan ne yapmıştık söyleyelim. Şimdi diyelim ki buradaki kulbunuzu değiştireceksiniz. Hemen kapağınızı açıyorsunuz ve şu iki vida arasındaki ölçüyü alıyorsunuz. Onu da şu şekilde. Hani vidanın şu orta kısmı var ya, bakın şu nokta bura. Ben onu baz aldım. Yani onu baz alıyorsunuz zaten. Ortaya kattım mezuramı. Buraya kadar getirdim. Bakın tam dokuz buçuk santime denk geliyor. Ve kulp satan kişiye de dokuz buçuk santime denk geldiğini söyledim. O da bana uygun kulpları gösterdi ve ben de mobilyamla uygun olduğu için bakın kenarları gri, ortası çiçekli olan kulbumu seçtim. Bu size kalmış. Daha sonra kulplarınız geldikten sonra ikinci yöntem, yani ikinci aşamamız, e, şuradan vidaları çevirdim ve ilk kulbumu çıkardım. Üçünde de çıkardım. Daha sonra kulplarıma ben, siz yapmak zorunda değilsiniz ama sprey boya sıktım ve kurumasını bekledim, sabitledim. Sebebi bu gri yerlerinin ve şu çiçek yerlerinin zaman içerisinde silerek ya da elle çekip açtığımız için, sürekli temas kurduğumuz için soyulmasını, e, renginin kaybolmasını istemediğim için sprey boyayı sıktım ve kurudu. Daha sonra da buradan vidaları arkadan taktım. Kulbumu oturtturdum ve tornavida yardımıyla sıktım. Böylece kulplarımız olmuş oldu. Kulp ölçüsü alma ve kulbu yenileme videom bu şekildeydi. Şöyle de yakından göstermek istiyorum sizlere. Çok da güzel oldular. Evet, şöyle de uzaktan göstereyim. Şimdi dekorasyonuma daha güzel uydu. Daha bir hoş oldu. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.